Fenerbahçe deplasmanda Slavia Prag'ı mağlup etti. Bu karşılaşmadan ne çıkartılabilir? Tabii mücadeleyi izleyenler şöyle düşünebilirler. Slavia Prag çok ciddi pozisyonlara girdi. Fenerbahçe'nin neredeyse üç pozisyonu, iki golü varken Slavia Prag dört beş tane pozisyona girdi ancak bunlardan bir tanesine gol kaydetti diye. Bu arada Slavia Prag gerçekten çok iyi bir takım. Takdir etmek lazım. Şampiyonlar Ligi kapısından yine Fenerbahçe'nin elendiği Lille böyle iyi oynayarak çok küçük bir farkla elendiler. Kendi liglerinde mağlup değiller. Enerjik, dört üçü iyi oynayan iyi bir takım. Slavia Prag'ı birazcık takip edenler bunu bilecektir, bana katılacaktır. Fenerbahçe adına buradan ne alınabilir? Tabii ki bir galibiyet çok önemli ama bence iki tane önemli konu var burada. Bir tanesi Fenerbahçe'nin hızlı çıkmak isteği. Bu Mourinho'nun önemli özelliklerinden bir tanesi. Hızlı oynamak isteyen, hızlı çıkmak isteyen bir teknik direktör. Aslında iyi kapanıp hızlı çıkmak isteyen bir teknik direktör. Fenerbahçe'de kapanma kısmında belki şu ana kadar hep istediğini yapamadı. İlk başta öyle başladı ama sonrasında zaman zaman daha önde oyunu, önde presi de kullandı. Fakat en büyük karakteristik özelliklerinden bir tanesini gösteriyor, o da hızlı çıkmak. O yüzden belki Fenerbahçe'nin yapısı İrfan Can, Tadic, Dzeko ona çok uyan bir yapı değil. Birazcık onun bocalaması da oldu. Ee, Saint-Maximin'i işte getirmesi, Szymański'yi e, beğenmesi, e, Kostic'i belki birazcık buralarda görmesi, e, kullanması. Bence o hep hızlı çıkmanın sonucu, isteğinin sonucu. Ben Türkiye Ligi'nde uzun zamandır hızlı çıkan, Avrupa Kupalarında da hızlı çıkan ve bu hızlı çıkmayı verimli kullanan çok takım göremiyorum. Yani hızlı çıkarken genelde biz topu kaybetme eğilimindeyiz. Atağı sonlandırmada eksilerimiz var. Onun dönüşlerinde çok problemimiz var savunma anlamında. Hızlı çıktığımız atağın dönüşünde o transformation'da, yani savunmadan hücuma hadi geçebiliyor takımlarımız, hücumdan savunmaya hemen geçemiyorlar gibi problemler var ve bunu Avrupa kalitesinde çok fazla yapan takım yok. Ee, bizim takımlarımız birazcık bu hızlı hücum yapma işini de Türkiye Ligi'nde büyük takımlarımız önde oynamak daha popüler olduğu için ve bizim büyük takımlarımız rakip takımların, Anadolu takımları birazcık sahasını iterek oynadığı için, hapsederek oynaması taraftar tarafından beklendiği için bu hızlı oyun çok fazla kabul görmedi Türkiye'de. Denendi mi denenmedi mi çok da belki denenmedi. Genelde Anadolu takımları oynuyor ama bunu hakkıyla oynayabildiğiniz zaman ortaya e, bambaşka takımlar, işte Chelsea'ler, Mourinho'nun Chelsea, Mourinho'nun Porto'su çıkabiliyor. Bunun biraz başka bir versiyonu e, Biraz Jürgen Klopp belki, tam aynısı diyemem savunma anlamında ama birazcık da Jürgen Klopp. Bunu çok uygulayan takımlar var, teknik direktörler var ve Mourinho da bu imza niteliğinde bir iş. Ve Mourinho bence bunu biraz biraz yaptırabiliyor. Ama bu kadro tam onun için ideal bir kadro değil. Belki birkaç transfer dönemi daha geçirmek zorunda kalacak. Ha bu arada iki gol de öyle gelmedi. Bakın ben gollerin dışında konuşuyorum. Bence özellikle e, yedekten kullandığı oyuncuların katkısı ve oyunda bu hızlanmanın ilerlemesi anlamında bir şeyler gösteriyor Mourinho. Bir yerlere dokunuyor, bir sonuçlar alıyor. E, Samsunspor maçından itibaren bu değişiklikleri daha net yapabildiğini gördüm ben açıkçası. Ve Samsunspor maçı onun için önemli bir kırılma noktası gibi de oldu. Burada ben basın toplantısındaki bir açıklamasını da çok önemsedim açıkçası. Samet Akaydın'la ilgili olan açıklaması. O diğer futbolcular gibi, diğer futbolcular gibi demedi. Yapması gerekeni yaptı, bekledi, çalıştı ve hocası şans verdiği zaman bu çalışmasında sonucunu aldı. Üst düzey bir maçta üst düzey bir performans gösterdi. Bir önceki maçta da üst düzey performans gösterdi dedi. Menajerlerle konuşmadı, menajerleri basınla konuşmadı veyahut da şikayet etmedi, çalışmasına baktı. Olması gereken de bu dedi. Bunun çok tecrübeli bir teknik adamın ince mesajları olarak düşünüyorum. Mesela diğer takımlarla kıyasladığımız zaman Beşiktaş'ta oynamayan oyuncularla ilgili çok şey duyduk. İşte bu e, takıma tam hakim olamayan bir teknik direktörün neler yaşayabileceğiyle ilgili bir durum. Mourinho ise çok tecrübeli. Yedek bıraktığı oyuncular, oyuncuları oynatması, ısrar etmemesi bazı konularda, oynattığı, sonradan oynattığı oyunculardan aldığı verim ki Oğuz Aydın da hızlı oynayabilecek bir oyuncu olduğunu gösterdi. Mert, Ay, e, Mert e, Hakan Yandaş da böyle oynayabilecek bir oyuncu olduğunu gösterdi. Mourinho e, bence oyuncularla ilgili bir mesaj veriyor bize yaşadıklarıyla ilgili. Bunu İngiltere'de de daha önce yaşadığını biliyoruz. İşte Pogba ile falan yaşadıkları var. Mourinho yedek kalan oyuncular, oyun stilinden memnun olmayan oyuncular, bunların oluşturabileceği o takımın enerjisini düşürebilecek kötü atmosferin olmaması gerektiğini aslında anlatıyor ve bunu Samet Akaydın üzerinden bir mesaj veriyor. Biz Türkiye'de bunu çok görürüz. Oyundan memnun olmayan, yedek kalmaktan memnun olmayan, oyna, oynamayan oyuncu tabii ki memnun olmayabilir ama bunun üzerinden problem çıkartan, bunun üzerinden takımın enerjisini düşüren oyuncu istemiyorum diyor. Yedek kalacaksanız da bekleyeceksiniz, ben buradayım diyor. Otoritesini de bence, bakın sezon başında bence bunu tam sağlayamamıştı. Mourinho olsa da otoritenizi sağlamanız gerekiyor. Çünkü Manchester United'da, Tottenham'da, Roma'da ne oldu? Yine oyuncularla arası iyi olmayınca gitmek zorunda kaldı. Yani oyuncuların üzerinde bir otorite kurmadan iyi bir teknik direktör olamıyorsunuz.
Mourinho'nun bu otoriteyi yavaş yavaş ben Fenerbahçe'de kurduğunu düşünüyorum. Ama bu takımı değiştirmek isteyecek. Gitmek istediği yer çok belli. Hızlı çıkan, hızlı giden bir takım. Bu takım Avrupa'da da iş yapar, Türkiye'de de iş yapar. Ama değiştirmesi gereken yerler olacak ama bazı noktalarda özellikle odaklanma konusunda da çok iyi vurgu yaptı. Ee, bazı noktalarda bir ilerleme kaydediyor Mourinho. Üstüne koyarak gidiyor. Burada ben devre arası transfer döneminin önemli ve kritik olacağını düşünüyorum. Ama Talisca gelir gelmez Fenerbahçe yönetimi istiyor. Ama Mourinho'nun çok Talisca'yı şu anda istemediği, daha farklı bir oyuncu tipi aradığı da konuşuluyor. Bence hem forvette hem forvet arkasında e, Mourinho'nun oyununu hızlandıracak bir iki oyuncuya hücumda e, ihtiyacı var. Osayi'nin de bence performansı Slavia Prag maçında iyiydi. Onun performansı bu yıl çünkü sözleşmesinin böyle uzama görüşmeleri olduğu için birazcık geriye gitti açıkçası. E, Mourinho ama yavaş yavaş istediklerini alıyor. Daha zevkli bir yere de getirecek diye düşünüyorum. Ki e, sezon başındaki noktayı ısrar etmedi. Orada ısrar etseydi gerçekten İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'siyle çok tartışılan bir kıyaslamaya gelecekti. Şimdi başka bir noktaya göre takımı götürüyor. Ee, İrfan Can'ın yedekten girip verdiği katkı çok önemli. Belki onu daha fazla kullanmalı diye düşünebilirim. Ama e, Slavia Prag maçında alınan galibiyet Fenerbahçe'yi bence aynı Manchester United maçında alınan beraberlik gibi başka bir noktaya götürecek. Arada bir A Z Alkmaar maçı oldu ama gerçekten çok genç, dinamik bir takım. E, ne oynadığını, birlikte ne oynadığını bilen bir takım. Onlara göre Fenerbahçe'nin bu dalgalanmayı hele Mourinho da kenarda yokken yaşaması belki de normaldi. E, Fenerbahçe'yi Avrupa kupaları da başka bir yere taşıyacak. Geçen sene de birazcık böyle taşıdı. Ama Mourinho verdiği mesajlarla takım üzerinde tam hakimiyetini kuruyor bence. Yorumlarınızı bekliyorum. E, mutlaka bütün yorumlara cevap veriyorum. Abone olmayı da ihmal etmeyin. Görüşürüz.